Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığı görülüyor. Altın herkes tarafından çok sevilen kıymetli bir eşya olup sosyal hayatınızdan fedakarlık yaparak ileriye yönelik birkaç gram altınımız olsun diye uğraşan siz değerli takipçilerimizin devamlı altın fiyatlarını araştırdığını biliyoruz. Sizler de en güncel ve en doğru altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Sık sık hatırlattığımız gibi burada paylaştığımız altın fiyatları sizlere yatırım tavsiyesi amacıyla paylaşılmamaktadır. Sizlere en doğru ve en güncel altın fiyatları hakkında bilgi vermekteyiz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandı. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1022 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1022 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1666 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1682 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 3322 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3365 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 6644 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 6708 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 6794 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 6896 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 6818 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 6884 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 672 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 748 TL'den, 22 ayar bilezik ise 956 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1711 dolardan işlemi görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.